Herkese merhaba. Mersin Akdeniz Mahallesi'ndeyim. Mezitli'deyim. Lavinia Astoria sitesindeyim. Her gün hızla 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 ilerliyoruz. Burası 3 ay sonra teslim. 1+1 daireler mevcut burada. Gördüğünüz gibi kameralar da artık hazır. Arkamda da kameralar var. Havuzun aquaparkı eksik. O da bugün yarın gelecek. Çocuk oyun alanı kuruldu. Spor alanı kuruldu. Basketbol sahası kuruldu. Biz zeminin boyasını yapacağız. O videoyu da sizinle paylaşacağım. Açık otoparkı her şeyle hazır durumda. 3 ay sonra burada aktif olarak oturabilirsiniz. Peki 1+1 neti 40 metrekare olan dairenin fiyatı ne kadar? Peşin fiyatımız 2 milyon 200 bin TL. Vadeli fiyatımız 2 milyon 600 bin TL. İsterseniz 600 bin TL peşin veriyorsunuz. Geriye kalan 2 milyonu ayda 100 bin 100 bin taksit ödüyorsunuz. 3 ay sonra bitmesi halinde eşyalı hemen 15 bin liraya kiraya verebileceğimiz bir lokasyondayım. Denize 1.2 kilometre diyorum ama sosyal alanlar da hemen dibimde, bu binaların arkasında A101, BİM, Şok, eczane, aklınıza gelebilecek tüm sosyal imkanlar var. Aynı zamanda da otobana da çok yakın, 1 kilometre mesafeden hemen otobana, Kuyuluk otobanına giriş yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın demeden önce 0532 162 59 23'ten buranın detayları için beni arayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.